Geçtiğimiz mart ayında meslektaşı Ersin Düzen ile nikah masasına oturan spor spikeri ve sunucu Seyhan Şaşko, bugün doğum yaptı. Müjdeli haberi Düzen, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla verdi. Hayatımıza hoş geldin oğlum Ersin Düzen, şu ifadeleri kullandı. Oğlumuz Asilhan Düzen doğdu, bana dünyanın en güzel hediyesini veren, tarifi imkansız duygular yaşatan kıymetli eşim Seyhan Şaşko ile birlikte, ülkesini seven, vicdanlı, çalışkan, saygılı, dürüst bir evlat yetiştirmek için gayret edeceğiz. Hayatımıza hoş geldin oğlum. Kaynak bağlantısı, en son haber ad blog test.